Nasıl yapıyor? Nasıl yapıyor? Nasıl?
Bak. Bunu şu.
Ama nasıl yapıyor? Şöyle yapıyor. Fu fu nasıl yapıyor? <laughs> Hayır hayır, elinle yap, elinle. Göster nasıl böyle. Fu fu yap bakayım. Ha, yap şimdi elinle be. Fu fu nasıl yapıyor? Ya bir yap şunu şunu. Bak bana. Fu fu. Humungus'un deli ordusu.
Biraz daha yaklaşman gerekiyor. Böyle. Sen hala benim bir tanemsin Kora.
Yusuf. Yusuf.
Ben de öyle, müziğe uy. Düşünme.
Hadi hadi bak bak. Bir bak. Kaşıklarla çalıyor. Bak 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 Yusuf. Hadi. Bak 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 ne yapıyor bak.
Oğlum ya bir yere çizmesen buraya çiziyorsun direkt ya.
Yusuf Emir bak. Ben kırdım onun ucunu.
Yapma orayı.
Bak bak Yusuf bak ne yapıyor bak.
Oğlum içini çıkartma.
Böyle yapma, böyle yapma.